ჩამოქონდა ალვის ჩამონათალი ატქნა ფოტომი ამბე საყვარელი შემონათვალი ანნანანი ნინაო თანინანინა.
Hadi çocuklara da hadi okula geç kalacağız daha kahvaltı etmediniz.
Anne ne böyle acele ediyorsun, daha yeni daha yeni.
Anne yavaş yavaş. Çocuklar yavaş mı olur ya?
Daha çok.
Ben hızlıca şunu alayım. Hızlıca hazırlayayım.
Anne daha anaokuluna ilk günümüş ya.
İlk gününüzden geç kalmayın. Al şunu ağzına. Al ye ye ye.
Tot.
Alsana kızım ağzına al ye.
Tot ne böyle acele ediyorsun ya. Daha kırk dakika var.
kırk dakika az mı kırk dakika az mı?
Ya bir süt bir meyve suyu.
Al sen de şunu. Al ha yedin. Tamam. Evet.
Anne daha çanta.
Patlamış mısır yapmıştım size. Al ye.
Anne, o, anne ben tokum tokum.
Hızlıca meyve sularınızı da için. E,
Anne ne acısı ya. Ben daha iki tuş buldum.
tamam. Geç içsen.
Anne.
Anne yok ki. Var var. Aç kalmayın.
Anne doğum günü ilk günümüş ya.
İlk günden işte olmaz yani. Hızlıca hazırlanın, üstünüzü giydiniz mi? Banyo yaptınız mı? Caccudunuzu yaptınız mı?
Anne heyecandan ne yapacağını şaşırdı.
Evet. Gidelim hızlıca hızlıca. Çantalarınızı hazırladınız mı?
Anne daha önce birlikte açıldık ya.
Hayır hazırlamadık ya.
Anne iki tane bir şey koyacağız. Oyuncakların bir şey de koyacaksın. Anne biz daha anaokuluna gidiyoruz daha ben dört yaşındayım.
Ya kızım öyle şey olur mu?
Anne ben erkeğim erkek erkek.
Kitap. He, ikinize bir tane kitap katalım.
Anne ben erkeğim erkeğim.
Böyle sana ancak şey katalım.
Anne slime boşu kattılar.
Sana da istediğin altın şey katalım. Balonunuzu götürmenize gerek yok.
Anne bir şey unuttu.
Bir şey bir şey unutmadık.
Yok bir şey unuttu bir şey bir şey. Bir şey unutuyor. Bari resme bir şey çeviye bir fotoğraf çekersin gibi.
Ya hadi gidiyoruz arabaya, arabaya, arabaya.
Anne beni unutuyoruz.
Hadi koşun çabuk çabuk arabaya.
Anne ben koşuyorum artık. Ben çok hızlı koşuyorum.
Gerek yok kızım. Hadi arabaya çabuk çabuk hazırlanın. Hadi.
Hazır.
Şey, merhaba öğretmen hanım. Şey, geç kalmadık değil mi ya? Yok, geç kalmadınız. Ee, gelsin mi Can Defne? Gelin çocuklar.
Çantalarımızı unutmayalım.
Evet, çantalarınızı unutmayalım.
<laughs> Şey,
Ee, dolabınızı ben size göstereyim çocuklar.
bir de okula geçtirmişsiniz. Ben bu okula yabancıyım.
Tamam çocuklar, çantalarınızı verin. Siz çantalarınızı ben katayım şöyle.
Anne.
Alayım.
Benim adım li, listeyi açmadılar. Ya öğretmenim, o kardeş, kız kardeşimin çantası. Ben erkek olduğum için daha dört yaşındayım.
Ee, çantalarınızı kattık.
Kardeşimden ben
Şimdi evet e, siz gidebilirsiniz yani.
okul çok güzeldi belki. <laughs>
Ay, yeni arkadaşlar geldi galiba, koş. Merhaba. Merhaba. Ne yapıyorsunuz siz burada? Hiç öyle. Öğretmenim bir tane daha sandalye ge- puf gerekiyor da. Tamam, ben hemen getirtiyorum. Hemen bir tane daha puf. Tamam, hızlıca geliyor. Ee, hazır, tamam. Ay, yoruldum. Tamamdır.
E, siz burada daha daha ne yapıyorsunuz bu arada?
Ee, o zaman biz gidelim ya. Tamam.
Ben çok iyiymiş.
Veda edelim çocuklara. Tamam. Çocuklar. Çocuklar. Efendim anne. Görüşürüz, biz gidiyoruz. Tamam anne.
Görüşürüz. Bay bay canlarım.
Bay bay. Bay bay öğretmen hanım. Bay bay. Bay bay. Evet çocuklar, o zaman dersimize geçelim.
Biz buraya ne için gelmişiz farkındayız.
Oyun dersimiz. Şimdi herkes oyuncaklarıyla ya da sohbet edecek.
Yaşasın. Ben şu fışkıyı alacağım.
Biz de şöyle bekleyelim.
Ya, öğretmenim.
Efendim?
Şu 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 birini alamıyorum. Çok sıcaktır.
Neye?
Şu sayıları bana vermesin. Şu, şu silah galiba bilmiyorum adını.
Sarı silah.
Hey.
Ama bir başkalarını ıslatmak yok ha. Onu almıyoruz bir de.
Tamam. Ben bu.
Al sen şu arabayla.
Huy. Bu çok eğlenceli.
Öğretmenim bana da verin, bana da. Tamam. Al sen şunları. Aa, dedektifçilik saatimiz gelmiş.
Yuppi, en sevdiğim.
Aynen kardeşim en sevdiğimiz. Dedektiflik çarçımı. Bugün arkadaşlarınız yeni olduğu için onları vereceğiz. Evet.
Telsiz bir, telsiz bir. Daha sütçü bulamadık.
Öğretmenim bana kalmadı. Sana da var, merak etme. Sen de şeyleri alıyorsun. Çiv çiv silahlı. Piu piu. Sıkmak yok ama tatlım. Bahçede. Bugün ama bahçeye çıkmayacağız yani diğer günlerde.
Oh.
Bahçemizi kapattık artık. Hava sıcakladı ya.
Ama orada olaydık. Öğretmenim biz iki gün boyunca anaokuluna gelmemesinin hayalini kurduk.
Oo, öğretmenim biz de deftercilik oynamak istemiyoruz.
Çok sıkıldım ben de zaten.
Ben sana, sana demedim bir kere.
Benim adım bu arada Can.
Aa, evet sizle tanışmayı unuttuk. Hadi oturalım da tanış. Benim ismim Aslı. Benim ismim de Defne.
Can.
Benim ismim de benim ismim de Cançu. Hayır hayır. Ya, şaka yapıyorum tabii ki de, Cançu değil, o hoş ismi. Benim ismim Ali.
Çok güzel bir adım varmış. Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Cansu da bu bizim ablamız Cansu abla.
Ben onu öğretmenim diyorum.
Evet çocuklar, siz o zaman konuşun.
Çünkü
Aa, e, galiba resim dersi gelmiş.
evet, yaşım dersi çok bayılıyorum.
Ama sadece iki kişi.
Ben, ben, ben. İlk defa şey.
Parmak. Ne yapıyorsun ya kardeşim, değil değil mi?
Heyecanlı ya. Hiç iş yapıyorum ben.
Hadi siz ikiniz gidin. Onlara da farklı ders. Sizlerle de sorular soracağım. Dur kitapları alayım ben. Kitap.
Öğretmenim. İşte burada şöyle boya gibi bir şeyler vardı.
Evet bak kızım, görüyorsun yani, var değil mi?
Ben daha, ben de, ee,
Kızım lütfen. Ay kızım diyorum oğlum. Lütfen sus.
tamam.
Buyurun, buyur çocuklar, bu sizin. Öğretmenim çok güzeller.
Boyama dersini çok seviyorum ben.
Ben de çok güzeller.
Tamam çocuklar, tıp. Konuşan elenir. Kardeşim kardeşim.
Efendim.
Kardeşim sesli konuş ya. Duymuyorum.
Ne oldu ne oldu?
Kardeşim benim canım çok sıkılıyor ya.
Benim çok, ben çok...
Hii, öğretmen geliyor, öğretmen geliyor. Orada bir ses mi duydum? Siz mi konuştunuz? I-ı.
Hmm.
Ha, bana öyle gelmiş. Kardeşim şişiyor şimdi Allah. Vallahi seni geberteyim ha.
Tamam tamam.
Lan sen bana mı vurdun lan?
Öğretmen geliyor.
Gelsin gelsin seni ben bir geberteyim.
Öğretmenim.
Ya lan sana lan.
Yapma yapma öğretmen şimdi gelecek.
Al sana ya, al sana al.
Hani şimdi çok zor.
Bir daha bana karışma. Aa.
Ben senin abin.
Hayır bir kere ben senin ablanım. Annemler gelince sana şikayet edeceğim. Al sana.
Üstümüz ıslandı.
Aa, sen ne yaptın bana? Şimdi sen görürsün. Al lan sana bunu kafanda koyacağım. Al. Çocuklar ne oluyor çocuklar?
Öğretmenim şunlar yap.
Çocuklar ne oluyor? Ay ya sana.
Öğretmenim.
Aa.
Öğretmenim o bana karıştı.
Bırak beni öğretmen. Bırak ben onu geberteceğim. Ay yavaş çocuğum yavaş. Aa, kızıyorum ama ha. Yani ya. Aa, aa sana la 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 la. Hayır yapma. Verin ikiniz de şunu bana. Ne yapıyorsunuz? Cezalısınız.
Kaç hafta?
Kaç hafta diyor bir de.
Ne yapmış çocuğum?
Geçin cezalısınız. Orada kalıyorsunuz.
Bir sefer gözlemiş.
Hepsinin senin yüzünden.
Asıl senin yüzünden bütün...
Hala kavga mı ediyorsunuz?
Yok, kavga ediyoruz, konuşuyoruz.
Duydunuz. Çocuklar. Alın şunu size. Temizliyorsunuz buralar. Ceza bu.
Öğretmenim ama ilk baş o başlattı. İtiraz yok, temizliyorsunuz. Geçin çocuklar, size ders anlatalım. Senin yüzünden var ya bütün işler bize kalıyor. Hep senin yüzünden, al lan sana. Al. La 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 la. Bir daha bana karışma çocuğum.
Yok, boğazıma köpük kaçtı, nefes alamıyorum.
Aynen aynen, yalancı seni.
Gerçekten.
Ben bu yeri temizlerim valla, bitti.
Yine de temizleyeyim.
Sen de temizlediyse bırak geri ya. Ay ay ay.
Evet.
Ay, ay dur sen şimdi senin boğazına köpek mi olacak? Aç ağzını aç geçsin.
Yok.
Aç ağzını aç aç. Aç ağzını. Açtın mı ağzını?
Evet.
Şimdi al.
Öğretmenim.
Lan niye bağırıyorsun? Senin hayatını kurtarayım. Gerizekalı.
Geçti.
Benim sayemde. Duyuyun. Çıyayın. Muhteşem dedektiflerim resmen. Gayan Şakir'deki gibi. Hadi üç, iki, bir, muhteşem dedektifler.
Dışarıda dedektifler.
Çocuklar bağırmayın, bitti mi?
Bitti.
Bitti, bitti öğretmenim, bitti bitti.
Evet, gerçekten bitti.
O zaman, o zaman geçin çocuklar. Masal anlatma vakti.
Masal.
Kendi kendinize aranızda masal anlatıyorsunuz. Ay çok yoruldum. Ay.
Üç.
Şimdi size ürkütücü bir masal anlatacağım.
Ne? Ne kardeşim yok bizim abi işte olan bir masal.
Şimdi size bir gün bir tane çocuk varmış. O çocuk var ya, çok insanları korkutuyormuş. Bir gün bir ormanda bir insan görmüş. Dem ona insana demiş ki, ben canavarım.
<laughs>
Sonra onak diye bir yemiş. Masada burada bitmiş.
Şişe başlar. Tek bir şey.
Masal saati bitti. Yemek saati.
Yemek!
Çocuğum ne bağırıyor? Biz yemeklerinizi hazırlıyoruz.
Acıktım. Evet,
Niye ağlıyorsunuz be? Bu kadar korktun. Canıcı bir şeydi. Anlatmazsın be. Ay.
Yo, ben korkmadım, çok acıktım.
Aynen aynen. <laughs> Ya ne diyorsun ya?
Ben senin, ben senin abiniyim.
<laughs> Abim de şimdi. Ay ya ay ya.
Ben daha büyük.
Abim ben de beş yaşındayım. Hadi burada sana olsun ya.
Sana kapak koşun.
Ne diyorsun yani öğretmenim?
Ya şaka yapmak istedim.
Bu bana hadi bu sana kapak olsun dedi.
Ben sana öğretmenim. Ne oluyor?
Çocuklar artık sizle uğraşamam valla. Ay.
Ne oluyor?
Uslu durun vallahi hepinizi öldürürüm vallahi billahi. Yemeklerinizi yiyin, eve gidin. Ben de sizden kurtulayım. Hadi yiyin. Şimdi aileleri gelir zaten. Çok güzel. Çok güzel olmuş.
Bu mısır geveği. Bayrak kayşen.
Evet. Çocuklar biz geldik. Öğretmen hanım ne oldu? Sizin şu iki bücür var ya var ya. Beni deli etti. Vallahi sonunda okuldan kovulacaklar, haberiniz olsun.
Hadi çantayı yapabilir miyiz?
Hemen kaçmak yok çocuklar. Ne yaptınız siz?
Allah valla benim boğazıma bir de köpük kaçtı.
Gelin siz gelin. Al, al tatlım. Tamam öğretmen hanım, siz baktınız ya. He, çok teşekkürler. Vallahi bu çocuklar baktınız ya. Nasıl baktığınızı da yani sabredeme, yani sabrettiyseniz yani anladınız siz. Tamam. Heh, çocuklar geçin eve. Geçin.